Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda bir dakikada on bin Instagram takipçi hilesi yapacağız. Bu videoda sizlere hem ücretsiz şifresiz Instagram takipçi hilesini göstereceğim, hem de ücretli Instagram takipçi hilesi de yapacağız. İki yöntemi de uygulayacağız. Sizler de hangisini istiyorsanız onu da uygulayabilirsiniz. Evet, şu an Instagram takipçi hilesi yapacağımız hesaplara da geldik. Gördüğünüz gibi altı bin iki yüz on bir takipçi var bu hesapta. Ve bu hesapta da beş yüz bir takipçi var. Bu iki farklı hesaba da Instagram takipçi kasma işlemi yapacağız şimdi. Evet, şimdi de Instagram takipçi kasma işlemlerini yapacağımız siteye de geldik. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Video başında şifresiz olduğunu belirtmiştim. Burada hızlı üyelik bölümü var. Buradan kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduğunuz bilgilerle de giriş yapıyorsunuz. Yani sosyal medya hesabınızla falan giriş yapmıyorsunuz. Güvenilir bir sistem. Evet, şu an sisteme giriş yaptık arkadaşlar. Karşımıza ilk çıkan hizmet Instagram takipçi hilesi ve yeni bir hizmet var. Fiyatı da oldukça uygun gördüğünüz gibi. Şimdi bu hizmeti deneyeceğiz. Ee, bu arada buraya bastığımızda diğer platformların da takipçi hileleri, takipçi hileleri aktif oluyor. Gördüğünüz gibi Instagram takipçi hilesi istiyorsanız bu plat-, bu kategorilerden birini seçebilirsiniz. Ve bunu alta kaydırdığınızda Threads takipçi hilesi veya Facebook takipçi hilesi, Twitter takipçi hilesi, YouTube abone hilesi, TikTok takipçi hilesi, gördüğünüz gibi tüm platformlar mevcut. En alta da indirdiğimizde üyelerimize özel ücretsiz kategori var. Buradan ücretsiz Instagram takipçi hilesi yapılabiliyor. Gördüğünüz gibi sıfır T L sıfır kuruş istiyor. Şimdi burayı da kullanacağız. İlk olarak ücretli Instagram takipçi hilesini yapalım. E, takipçi hilesi için bu şekilde kullanıcı adını kopyalamak yeterli. Şifreye gerek yok. Yapıştırdık ve miktara on bin adet yazıyoruz. Sipariş oluştur dedik. Siparişimiz alındı. Bu hesabın da kullanıcı adını kopyalıyoruz. Kopyaladık. Ve miktarı da yazdık. on bin adet siparişimiz alındı. Siparişlerin durumunu siparişler kısmından takip edebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi siparişlerimiz anlık olarak işleme alındı. Devam etmekte yazıyor. Gönderim devam ederken sizlere diğer bölümleri de göstereyim. Burada bakiye ekle kısmı var. Paytr güvencesiyle üç D güvenli ödeme yapabilirsiniz. İster mobilcilik üzerinden havale veya E F T yaparak, isterseniz de banka ve kredi kartı ile de yapabilirsiniz. Bir de güzel bir kampanya var şu an, bin T L ve üzeri yüklemelere yüzde on beş bonus bakiye ekleniyor. yüzde on beş güzel bir miktar. Bir de bir sorun yaşarsanız destek kısmından veya canlı destekten iletişime geçebilirsiniz. Evet, siparişlerimiz tamamlandı olmuş bile. Sistem oldukça hızlı arkadaşlar. Hesapları da kontrol edebiliriz şu an. Gördüğünüz gibi hesapta şu an altı bin iki yüz on bir takipçi var. Sayfayı yenile yapıyoruz. Ve on altı bin iki yüz takipçi oldu. Bir dakikada on bin Instagram takipçi hilesi yaptık. Bu hesapta da sayfayı yenile yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi on bin beş yüz takipçi oldu.
Hızlı bir şekilde Instagram takipçi hilesi yaptık. Hatta şimdi de ücretsiz Instagram takipçi hilesi de yapacağız. Kullanıcı adını kopyaladık ve yapıştırdık kullanıcı adını, miktar da yazdık. Bizden ücret istenmiyor. Sipariş oluştur diyoruz. Evet, siparişimiz alındı. Gördüğünüz gibi sistem oldukça kolay ve az önceki gibi siparişimiz tekrardan işleme alındı. Devam etmekte yazıyor. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.